Geçen hafta yirmi Ocak iki bin yirmi beşte yapay zeka dünyasında öyle bir gelişme yaşandı ki Wall Street'ten Silikon Vadisi'ne kadar herkes şok oldu. Peki bu kargaşaya sebep olan neydi? Çin'den çıkan ve adını daha bir yıl önce bile neredeyse hiç duymadığımız bir şirket DeepSeek. Bir sabah uyandınız ve Apple'ın uygulama mağazasında ChatGPT'yi geride bırakan yeni bir yapay zeka asistanı buldunuz. Tuhaf değil mi? Üstelik bu asistan hem ücretsiz hem de açık kaynak kodlu. İşte bu gelişme teknoloji dünyasını alt üst etti. Piyasaları derinden sarstı. Nvidia'nın hisseleri bir günde yüzde on beş buçuk düştü. Microsoft, Google ve Meta gibi devler milyarlarca dolar değer kaybetti. Peki neden bu kadar büyük bir panik havası oluştu? Çünkü DeepSeek, yapay zekayı herkesin inandığından çok daha ucuza ve verimli bir şekilde geliştirmenin mümkün olduğunu gösterdi. DeepSeek'in bu çıkışı, yapay zeka endüstrisinde bir devrim niteliğinde. Şirket, OpenAI ve Google gibi devlerin milyarlarca dolar harcayarak geliştirdiği modellere benzer bir performansı sadece altı milyon dolar harcayarak elde etti. Bu yapay zekanın artık çok daha ucuza ve verimli bir şekilde geliştirilebileceğini gösterdi. Hatta bu gelişme A B D'nin yeni seçilen başkanı Trump'ın açıkladığı beş yüz milyar dolarlık Stargate projesini bile gölgede bıraktı. Silikon Vadisi'nin ünlü yatırımcılarından Marc Andreessen bu olayı yapay zekanın Sputnik anı olarak tanımladı. Tıpkı, e, bin dokuz yüz elli yedide Sovyetlerin Sputnik'i uzaya göndermesi gibi DeepSeek'in bu çıkışı da yapay zeka endüstrisini baştan aşağı değiştirebilir. E, DeepSeek'in başarısının ardında Çinli mühendislerin A B D'nin teknoloji kısıtlamalarına rağmen daha verimli çözümler üretme çabaları yatıyor. Şirketin kurucusu Liang Wenfeng, iki bin yedi iki bin sekiz finansal krizi sırasında borsada işlem yaparak büyük bir servet elde etmiş ve bu servetini yapay zeka araştırmalarına yatırmıştır. DeepSeek, deneyimli profesyoneller yerine yeni mezun doktora öğrencilerini tercih ederek genç ve parlak zihinlerle çalışıyor. Bu genç ekip kısıtlı kaynaklarla inanılmaz işler başardı ve yapay zeka dünyasının kurallarını yeniden yazdı.
Kasım iki bin yirmi üçte ilk hamle olarak DeepSeek Code'u ücretsiz ve açık kaynak olarak yayınladılar. İnanılmaz değil mi? Ardından Mayıs iki bin yirmi dörtte piyasaya sürdükleri DeepSeek V iki ile yapay zeka dünyasında bir fiyat devrimi başlattılar. Bu kahramanlar Aralık iki bin yirmi dörtte çıkardıkları V üç modeli ise Meta'nın Llama üç nokta birin eğitimi için harcadığı işlem gücünün sadece onda biriyle G P T dört ve Claude üç nokta beş ile yarışır bir performans gösterdi. DeepSeek'in bu başarısı yapay zekanın demokratikleşmesi açısından büyük bir adım. Ve evet, artık sadece büyük teknoloji devleri değil, daha küçük şirketler ve ülkeler de kendi yapay zeka modellerini geliştirebilir. Bu rekabeti artıracak ve muhtemelen fiyatları düşürecek. Ancak bu başarı hikayesinin ardında bazı soru işaretleri de var. DeepSeek'in ChatGPT'yi taklit ettiği, performans testlerinin güvenilirliği ve veri güvenliği konusunda endişeler dile getiriliyor ayrıca. Şirketin açıkladığı maliyet rakamlarına da şüpheyle yaklaşılıyor. Bazı analistler DeepSeek'in gerçek maliyetlerini gizlediğini veya başka kaynaklardan destek aldığını iddia ediyor. Sonuç olarak DeepSeek'in bu çıkışı yapay zeka dünyasında yeni bir dönemi başlattı. Artık yapay zeka sadece bir teknoloji yarışı değil, aynı zamanda bir güç mücadelesi haline geldi. Bu savaş daha yeni başlıyor ve önümüzdeki günlerde kimin öne geçeceğini hep birlikte göreceğiz. DeepSeek'in açık kaynaklı olması, yapay zekanın daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlayabilir ve bu alandaki rekabeti daha da artırabilir. Ancak bu başarının arkasındaki gerçekler ve şirketin gelecekteki adımları yapay zeka dünyasının geleceğini şekillendirecek. Videoyu beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Keyifli günler dilerim.